Değerli Nesine nokta com üyeleri, herkese merhaba. Cumartesi günkü bültenle karşınızdayız. Bugün yine sizler için dört tane güvendiğim maçı e, açıklayacağım, anlatacağım. yüz doksan üç kodlu Bayern Münih Eintracht Frankfurt mücadelesiyle başlayalım. Burada e, Eintracht Frankfurt'a iki handikap açıldı. Yani Bayern Münih'in iddaa açısından maçı kazanabilmesi için mücadeleyi üç farklı galibiyette tamamlaması gerek. Ama ben buna güveniyorum. Çünkü Eintracht Frankfurt genellikle e, özellikle deplasman maçlarında çok ofansif oynayan bir takım. Tabii sezon içinde kapalı savunmaları açma konusunda artık uzmanlaşan Bayern Münih olunca e, konumuz Eintracht Frankfurt'un ofansif oynaması Bayern Münih'in işine yarayacaktır. Daha rahat pozisyon bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden buradaki beklentim Bayern Münih'in farklı bir galibiyet olacak. Ben handikapı aşacaklarını düşünüyorum. bir doksan beşlik Bayern Münih'in e, galibiyeti söz konusu. Ben bu e, orana güveniyorum. İlk önereceğim karşılaşma bu olacak. İkinci mücadele iki yüz sekiz kodlu Southampton Hull City mücadelesi. Burada da ev sahibi galibiyetine güveniyorum. bir otuzluk oranı. Çok yüksek bir oran değil ama banko kuponlarda değerlendirilebilir. Tabii Southampton Ronald Koeman yönetiminde iyi bir hava yakaladı. Aslında baktığınızda bireysel olarak belki çok önemli yıldızları yok Southampton'ın ama e, dediğim gibi Koeman e, özellikle takım savunmasını sezon başından beri iyi oturttu. E, çok birbirine yakın oynayan, e, kompakt oynayan e, bir Southampton izliyoruz. Kolay bir rakip değil, özellikle deplasman takımları açısından da. Hull City çok zorlanacaktır Southampton önünde. Ben ev sahibinin e, kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir otuzluk oran düşük ama banko kuponlarda değerlendirilebilir. Önereceğim üçüncü karşılaşma Real Madrid mücadelesi. Eibar'la karşılaşacak Real Madrid. Eibar son derece sıradan, çok kırılgan bir takım. Bir gol yediklerinde tekrar direnç gösterip e, rakibe karşı, bir de rakip Real Madrid olunca tabii çok zorlanacaklardır. E, direnç göstermeleri bana çok zor geliyor. Ben Real Madrid'in ilk yarıda bulabileceği bir iki golle maçı tamamen koparacağını, farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Real Madrid'in zaten anlatmaya gerek yok. Son derece önemli yıldızlara sahipler. Skor üretme konusunda hiçbir sıkıntıları yok. Real Madrid kendi evinde rahatlıkla kazanacaktır. Burada Eibar'a açılan üç handikap var. Yüksek bir oran. Ama Real Madrid'in bu handikapı aşması halinde getirisi iki olacak. iki gibi yüksek bir oranı var. Biraz riskli. Çok tabii banko diyemeyeceğim bir karşılaşma ama oran iki olunca ve e, takım da Real Madrid olunca ve evinde e, oynayınca ben Real Madrid riskine giriyorum. Ve son olarak da üç yüz doksan dokuz kodlu Saint-Étienne Nantes mücadelesi. Buradaki önerim de Saint-Étienne galibiyeti olacak bir elli beşlik oranıyla. E, Saint-Étienne Fransa'da ilk dört takım arasına girmek istiyor. Bu hedefi kovalıyor. E, kendi evinde taraftar desteğini, taraftar baskısını çok iyi kullanan bir takım. E, Nantes'ın ne düşme tehlikesi var ne Avrupa kupalarına katılma iddiası var. Yani son derece sıradan bir takım durumunda. Motivasyonu düşük. Nantes'ın bu deplasmanda çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Saint-Étienne galibiyeti bir elli beş oranıyla e, cazip gözüküyor. Evet, bugün sizler için dört tane güvendiğim maçı belirledim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.